Dediğimiz zaman hangardan çıkıyor şey. Adı ne? Thompson, tabanca, pompalı.
Pompalı.
Adamlar inmiş, birinin elinde var D P, birinin elinde var Scarlet, birinde de A K M var. Uy, Keno bas. Kayıtlı Google.
Aa bozo düştü.
Lan ne düşmesi?
Bozo düştü.
Bozo düşürdük. Geri zekalı bu ya.
Kör.
Bak bozo.
Hele Bozo. Doğru, Bozo otuz dördü düşürdün sen.
Vallahi mi? Dur şunu öldüreyim.
Vallahi.
Kim?
Bunu diyorum ben size.
Kim sen niye benim adımı kullanıyorsun?
Bozo.
Abi ha, iki kişi daha var.
Yok be, patlatacağım ben şimdi.
Yok yok, aman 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 yok, zamanımız var, oyna ya. George Pool'u temizlemişsin, bak ne güzel video çıkıyor. Yapma abi. Artık o devir bitti.
Adam gördüm.
İki kişi vardı. Bot.
Abi şey bot demirin üstüne nasıl çıkar lan?
Keno. Keno yemin ediyorum midem bulandı Keno seni izlerken. Oğlum ne yapıyorsun lan? Bir donuyor, bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Başım döndü lan.
Yumruk. Gökhan abi bir şey diyeceğim. Dörtlü inerken ikili galiba evlere indi.
Dur şu kiti basak.
Yo yo, onlar da buraya indi.
Kenan gel sekiz x'i vereyim, ben karı sana var vereyim.
Bunlar
Gel.
Yo, kar orada bende de vardı. Keno bendekini aldı. Sen değişmişsin.
Hmm. Al sekiz x al sen ya da al. Ya abi yok.
Bence abi sekiz x ile oynama. İki tane otomatikle oyna.
Oo.
Yani iki kişisiniz, çok lazım olacak düş, düştüğünüz zaman.
Gökhan abinin altı x'i bende küçük gözüküyor.
Gökhan abine ben bir, ara, bir aralar diyordum abi altı x kullan diyordum. Bak çok güzel. Yok baba. Yok. Lazer daha güzel. Ben alışmışım lazere. Şimdi her yerde altı x arıyorum. Oo, evdekiler geliyor.
Aa bak gerçek bunlar.
Keno ağaç arkası.
Bir de hemen yanında.
Kenan abi onlar arkada.
Dur ben Keno'yu bir izleyeyim abi. Keno o ağaç ha.
Ben de.
Yürü be Keno'cuğum.
Biri bunun içinde.
Çık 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 çık. İki kişiler Keno. Hangi o bota sen kirli çalıyor. Keno onu vur. Keno yardıma git. Yardıma öne git öne.
Aldım aldım onu.
Bozo vurdu. O ağacın oradaki biri baygın.
Öyle mi?
Aha buggy geliyor arkandan abi, dikkat et.
Aa Toros geliyor.
Toros'un buggy mi? Keno evin orada, dikkat et. Keno evin arkaya geldi. Heh, yakın oyna, yakın oyna.
Kaldı bir kişi.
Abi o evin arkasına Toros muydu? Şey miydi geldi? Bir şey geldi ama.
Araba geldi.
Yürü be.
Bir kişi kaldı zaten
Ha, diğeri içeri mi rush attı? E pembeliği Kenan düşürmüştü. Onu kaldırdı mı?
Kaldırmış.
Kaldırmış.
Ama bu da baygındı. Şimdi loot'a gideceğiz, bizi vuracaklar. Neyse bir gidelim bakalım.
Bence gitme abi. E tamam abi, iki burada, bir de orada, üç. Biri Toros'uydu, o kaçtı bence.
Aa adam, adamı gördüm gördüm Arap evde.
Ay o evde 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 evde. Alt katta Keno. Keno siste burayı Gökhan abi bence öyle tutar ancak.
Ya da git adamı al ya. Ya da dur ben sürüneceğim. Gelme gelme gelme.
Abi
Gelme bir sis daha. Yoktu evde.
Yok belli.
git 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 git. Öyle git abi, devam et.
Kenan ateş etsen o açamaz. Ateş et ateş et.
Sisi tarıyor. Keno tara tara cama çıkmasın. Tara cama çıkmasın.
Da hadi da hadi da hadi.
Keno mermisi bitti. Tara, onun mermisi bitti.
Kenan tut.
Tut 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 tut.
Tut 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 tut. Tamam. Seçtin oğlum.
Ekran sipsiyah oldu.
Geldin geldin gelmedin. Hapı yuttu. Allah hapı yuttu. Hı-hı.
İki kaskı bir de yeleği var abi.
Adam burada. Gelmiş.
Ben bir hemen Gökhan abiye
Dur bir.
Noya bir de kulaklık lazım ya.
geçiyorum.
Adam burada.
Yakın girin yakın. Birinizi düşürse birinizi kurtarır yani. Diğeri vurur onu. Yo yo.
Arap.
Heh, bu abi işte.
Arap. Arap benim canımı bozma
Arapmış.
Arap yallah, yallah lobi,
ağzına Arap. Lobi ile
Yallah
Arap
Allah.
lobi lobi yallah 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 lobi Arabi.
yallah lobi.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Galiba şey gelemiyor buraya.
Abi bir şey diyebilir miyim? Hani bu tümüyle takımın altında bir telsiz gibi bir şey var.
Olayı okula.
Onlar ne iş, o ne işe yarıyor?
Oyun, oyun güzel, oyun güzel. Ne?
Tümü ve takımın hani altında bir telsiz gibi bir şey var.
İntihar edecek bu. Abi eve girdi.
Etti mi?
Etmedi. Abi bir canlı topla sen. Hocam Keno onu alır.
Adam evde. Üste çıktı. Kenan dur dur. Dur baba onu bomba manyağı yapak.
Keno gaza gelme babuş. Yatıyor bak, evin içinde yatıyor şu an, sürünüyor. Sesini çok iyi duyuyor. Çok güzel yere attı Bozo.
Güm.
Böyle çalışıyor ha.
Ulan dondu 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 dondu. Dondu.
Keno, Keno Gökü gitti. Keno'yu vuruyorlar.
Ya içine tüküreyim bilgisayar, yapma şunu ya.
Abi siz buradan kaçın. Geri çekilin.
Yolunu oraya atıyor. Abi sağda sağda. Gökhan abi. Sağ tarafta iki kişi var yolun o köprünün.
Ya adam solda, dur dur dur.
Aha geldi. Çok güzel abi.
Kenan durdu. Bir kişi kaldı bunlardan.
Oldu.